AutoCAD ile bir objenin özelliklerini başka objelere kopyalayabiliriz. Örneğin objelerin layer'ını, renklerini, çizgi tipini, çizgi ölçeğini, çizgi kalınlıklarını, yazı özelliklerini ve tarama özelliklerini başka objelere kopyalayabiliriz. Bu özellik kopyalama işlemini Match Properties komutuyla yaparız. Standart araç çubuğundaki bu düğmeyi tıklayarak komutu çalıştırabiliriz veya Modify menüsünden Match Properties seçeneğini seçerek çalıştırabiliriz komutu ya da komut satırına Match Prop veya kısaca M A yazıp Enter tuşuna basarak da komutu çalıştırabiliriz. Örneğin ekranımızdaki bu şekillerden faydalanarak hemen bir uygulama yapalım. Match Properties düğmesini tıklayarak komutu çalıştıralım. Komutu çalıştırdığımızda komut satırında Select Search Object iletisi var. Bu iletiyle hangi objenin özelliklerini başka objelere kopyalayacaksak önce bu objeyi seçiyoruz. Örneğin buradaki eksen çizgisini seçelim. Şu anda seçtiğimiz bu eksen çizgisinin özelliklerini diğer objelere kopyalayabiliriz. Bu andan itibaren komut satırında bizden artık hangi objelere kopyalayacaksak o objeleri seçmemiz isteniyor. Örneğin buradaki bu çizgiyi seçelim. Gördüğünüz gibi bütün özellikleri bu objeye kopyalanmış oldu. Örneğin bir de bu objeyi seçelim. Gördüğünüz gibi bu objeye de bütün özellikleri kopyalanmış oldu. Bu şekilde istediğimiz kadar objeye bu özelliği kopyalayabiliriz. Komutu bitirmek için Escape veya Enter tuşuna basabiliriz. Örneğin ekranımızdaki tarama desenleri için yine bir uygulama yapalım. Komutumuzu çalıştırıyoruz yine. Üstteki taramanın özelliklerini alttaki bu taramaya kopyalayalım. Bunun için önce hangi objenin özelliklerini kopyalayacaksak o objeyi seçiyoruz. Biz üstteki tarama desenini seçiyoruz. Bunun özelliklerini buna kopyala. Gördüğünüz gibi üstteki taramanın bütün özellikleri alttaki bu tarama desenine kopyalandı. Yaptığımız en son işlemi geri alalım ve Match Properties komutuna devam edelim. Komutumuzu tekrar çalıştıralım ve üstteki tarama desenini yine seçelim. Komut satırına bakıyoruz şimdi. Komut satırında köşeli parantez içindeki Settings seçeneğini seçelim. Bunun için klavyeden S yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda karşımıza Property Settings diyalog kutusu geldi. Bu diyalog kutusu yardımıyla Bu kopyalama işlemini yaparken, yani bir objenin özelliklerini başka bir objeye kopyalarken bazı özelliklerinin kopyalanmasını istemeyebiliriz. Onu bu şekilde buradaki Color, Layer, Line Type gibi özelliklerin önündeki check işaretini kaldırarak bu kopyalama özelliğinin yapılmamasını sağlayabiliriz. Örneğin kopyalama işlemi yapılırken buradaki Color'ın önündeki check işaretini kaldırırsam renk özellikleri kopyalanmayacaktır. Veya buradaki Layer özelliğinin yanındaki check işaretini kaldırırsak diğer özellikleri kopyalanacak fakat Layer özelliği kopyalanmayacaktır. Aynı şekilde diğer seçenekleri önündeki check işaretini kaldırarak o özelliklerin kopyalanmasını engelleyebiliriz. Bu şekilde objelerin bütün özelliklerini birbirine kopyalayabiliriz.